Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri, yepyeni bir Doğru Seçim programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Üniversiteye girecek adayların doğru seçimlerle tercih listelerini oluşturabilmeleri için programımızda farklı bölümleri, meslekleri tanımaya devam ediyoruz. Sevgili izleyiciler, bugünkü programımızda da dinamik bir bölümü tanıyacağız. İletişim Fakültesi bünyesinde yer alan Radyo, Televizyon ve Sinema bölümüyle ilgili merak edilen sorulara cevaplar bulacağız. Başkent Üniversitesi Radyo, Televizyon ve Sinema Bölüm Başkanı Profesör Doktor Şebnem Pala Güzel hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Sizleri gördük, daha iyi olduk.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyiciler, mezunlar adına Başkent Üniversitesi Radyo, Televizyon ve Sinema Bölümü 2021 yılı mezunu ve şu anda yine Başkent Üniversitesi Radyo, Televizyon ve Sinema Bölümünde araştırma görevlisi olarak görevine devam eden Aleyna Ceren Kaplan bizlerle. Hoş geldiniz programımıza.
Merhaba, hoş buldum.
Ve sevgili izleyiciler, öğrenciler adına da Başkent Üniversitesi Radyo, Televizyon ve Sinema Bölümü 4. sınıf öğrencisi Beyza Alnıaçık da bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet hocam, yine gerçekten çok heyecanlı bir süreç içerisinde üniversite adayları ve tabii ki aileleri. Biz bölümleri tanıyoruz, meslekleri tanıyoruz. Acaba hangi bölüm, hangi meslek onlar için uygun? Tabii bilgiler alıyoruz hocalarımızdan, öğrencilerimizden, mezunlarımızdan.
Hı hı.
Bugün de radyo, televizyon ve sinema bölümünü, aslında çok dinamik bir bölümü tanıyoruz dedik. Ben hocam hemen ayrıntıları sizden alalım isterim. Kimler uygun aday, nasıl bir 4 yıl adayları bekliyor?
Hı hı.
Neler söylersiniz?
Aslında radyo, televizyon ve sinema bölümü sözel puanla öğrenci alan programlar arasında genel olarak çok revaçta bir bölüm.
Evet.
Biz gerçekten her tanıtım döneminde bu bölüme girmeyi arzu eden arkadaşlarla karşılaşıyoruz, adaylarla karşılaşıyoruz, tanışıyoruz.
Tanışıyorsunuz değil mi? Evet hocam.
Onlarla konuşurken de bunu görme fırsatımız oluyor. Ve aslında sözel puanla sınava girecek olan arkadaşların Büyük bir bölümünün bir biçimde radyo, televizyon, sinema tercih ettiğini tahmin ediyorum. Ama neden Başkent Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema Bölümü diye soracak olursanız, 20 yıllık bir bölümümüz. Fakültemiz 26. yılını dolduruyor bu sene ve dolayısıyla da bu bir kurumsallık garantisi veriyor kuşkusuz. 20 yıl iletişim eğitiminde aslında bir gelenek yaratabileceğiniz bir süre ve biz aslında gelen öğrenci arkadaşlardan, bizi tercih eden öğrencilerimizden görüyoruz ki aslında bir gelenek yaratmışız.
Ciddi bir süre hocam, tabii ki.
Tercihlerini yaparken aslında birçok kanaldan bölümü araştırmış ve buna bağlı olarak geliyorlar. Artık öğrenciler enformasyon kaynakları çok olduğu için, muhtemelen çok çeşitli olduğu için tek bir kanaldan bilgi alarak gelmiyorlar ya da bir tek tanıtım gününde bir kişiyle karşılaşarak gelmiyorlar. Kuşkusuz onlar da çok etkili. Aleyna öyle gelmiş <laughs> örneğin.
Konuşacağız değil mi hocam? Tanıtım günleri önemli tabii ki, muhakkak.
Dolayısıyla da aslında dijitalleşmenin ve iletişim araçlarındaki yöndeşmenin, ekonomik ve aslında teknolojik yöndeşmenin sağladığı ilginç bir şey var. Sizi zaten tanıyarak geliyorlar.
Evet.
Bu nedenle de ben bölümü tercih edecek olan arkadaşlara kendi araştırmalarını kendilerinin yapmaları gerektiğini söyleyebilirim. Yani kendi ilgilerine göre bunu yapabilirler. Belki diğer programları da, paralel programlara da bakmışlardır. Başkent Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde film tasarımı bölümümüz var mesela. Birbiriyle yakınsayan bölümler de var. Orada nüansları görebilmek biraz öznel niteliklerle tanımlanabilir.
Yakalamak lazım değil mi hocam? Evet. Tabii.
Bunu da bir tek kişi kendisi bilebilir. Bu nedenle de aslında İletişim Fakültesi'nde radyo, televizyon, sinema okumak demek, iletişim formasyonuna dayalı radyo, televizyon, sinema eğitimi almak demek. Bu neyi farklılaştırıyor? Kuşkusuz genel bilgi düzeyi daha geniş ve derin bir aslında dağarcığı gerektiriyor İletişim Fakültesi'nde okumak. Ve bizim İletişim Fakültesi'ne bağlı diğer bölümlerde de bir geçirgenlik olduğu için az önce teknolojik ve ekonomik yöndeşmeden söz ettim.
ve aslında araçlardaki yöndeşmeden de söz ettim. Seçimlik derslerde de kendilerine arayüzler oluşturabilecekleri bir zemin sağlıyoruz. Arkadaşlarım bunu anlatacaklardır size. Artık o kadar ilginç bir şey ki ses, söz, yazı, fotoğrafik, sinematografik imgenin bütünleştiği, birbiriyle iç içe geçtiği bir dünya bu dünya. Artık metin türlerinden söz ederken sadece multimedyadan söz etmiyoruz, cross medyadan, transmedyadan bahsediyoruz. Dolayısıyla da buna yatkın bir içerik üretmeye yönelik bir bilgi dağarcığını biz bölümümüzde arkadaşlarımızla birlikte oluşturuyoruz.
Kendinde yenileyebilen değil mi hocam kişiler?
Onlarla birlikte kendi bilgilerimizi de güncelleme fırsatı buluyoruz.
Tabii ki. Muhakkak.
Çünkü artık onlar bir dijital native olarak ya da onu da aşan bir biçimde bizimle birlikteler. Bu nedenle de bizim de sürekli kendimizi yenilememiz, onlarla birlikte güncellememiz gerekiyor. Bu çok keyifli bir şey. Her sene çok farklı öğrenci arkadaşlarla karşılaşmak bizi her sene heyecanlandırıyor.
Kanal B'de de radyo, televizyon ve sinema bölümü öğrencileriyle değil mi hocam? Aslında biz çok sıklıkla karşılaşıyoruz.
Karşılaşıyoruz.
Ortamlarımızda, stüdyolarımızda, rejimizde, montaj odalarımızda, radyoda hocam.
Radyoda.
Gerçekten çok önemli onlar için aslında bu uygulamanın içinde olmak. Çünkü teorik tabii ki çok önemli ama uygulama da çok kıymetli alanınızda.
Çok.
Çok tabii ki mezuniyet sonrası onlar için çok büyük tecrübeler oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Aslında onlarla da böyle aynı ortamda karşılaşıyor olmak bizleri de çok mutlu ediyor. Bizleri de çok motive ediyor. Hocam bu anlamda da uygulamalar değil mi? Çok önemli. Neler söylemek istersiniz?
Özellikle siz zaten söylediniz, bizim aslında 4 kişilik bir ekibimiz var bugün tanıtımda sayenizde. Şunu söylemem lazım, biz tabii ki Kanal B stüdyolarını kullanıyoruz. Radyo televizyona bağlı olan Cüneyt Arca Yürek atölyemiz var. Bunları kullanıyoruz ve aslında bunları etkili bir biçimde kullandığımızda şunun da farkına varıyoruz. Bölüm olarak, fakülte olarak biz hem üniversiteye destek oluyoruz, hem de staj olanaklarıyla birlikte bir tür hani herkesin memnun olduğu bir süreç bu. Hem Kanal B'ye destek oluyoruz hem de staj olanaklarıyla öğrencilerimizin uygulamalı eğitim almasını da sağlamış oluyoruz.
Tabii ki. Evet.
Bizde staj zorunlu. Özellikle stajı zorunlu hale getirmemizin sebebi de sizin az önce sözünü ettiğiniz uygulamada ne kadar bilginin güncellenmesi gerektiği meselesi. Yaparak öğrenme, bir süreç içerisinde, bir oluşum içerisinde öğrenmede kalıcılığı o kadar sağlıyor ki bir yerden tuttunuz mu da o oluşun içerisine daha kolay akıp gidiyorsunuz. Öğrenci arkadaşlarımız birinci sınıftan itibaren uygulamalı derslerle bunu sağlıyorlar.
O uygulamaların değil mi hocam içindeler? Ne güzel. Yine bilgiler almaya devam edeceğiz. Mezunumuzu da biraz yakından tanıyalım. Sevgili Aleyna Ceren Kaplan, tekrar hoş geldiniz.
Tekrar hoş bulduk.
Aslında Aleyna hocamız olarak da bugün buradasınız. Ne güzel. Başkent Üniversitesi'nde araştırma görevlisi olarak görevinize devam ediyorsunuz. Ben ilk olarak şunu sormak isterim. Şimdi radyo, televizyon ve sinema bölümünü nasıl tercih etmiştiniz? Zannediyorum siz tanıtım günlerinde karşılaştınız Başkent Üniversitesi ile ve biraz seçiminizi ona göre mi yaptınız?
Evet, ben aslında istediğim bölümden çok emindim. Çok ufak yaşlardan beri ama nerede istediğim konusunda kararsızdım. Şehir dışında düşündüğüm oluyordu. Bu yüzden tanıtım günleri benim için
Kıymetliydi değil mi?
tabii ki çok kıymetliydi. Çünkü her şeyin bir arada olduğu, her şeyden şehir dışındaki üniversitelerden de haberdar olabildiğim bir yerdi. Burs olanakları, işte burada bahsettiğimiz gibi Kanal B ve Radyo Başkent imkanları, sunduğu, öğrencilere sunduğu yanaklar, kampüsünün böyle birleşik ve geniş olması benim aklıma kesinlikle girdi ve birinci tercihim olarak yazdım ve birinci olarak da girdim fakülteye.
Öyle mi? İlk tercih olarak ve kazandınız.
Evet.
Ne güzel.
<laughs>
Öğrencilik tabii hızlı geçen bir süreç.
Evet, öyle oldu.
Değil mi?
Evet, kesinlikle. Yani zaten buraya çok memnun olarak gelmiştim. Çok keyifle tercih ettim. Kazandığımda çok mutluydum. Ama geldikten sonra da aslında hiç beklemediğim bir ekolle de karşılaştım. Çünkü İletişim Fakültesi aynı zamanda bölümleri itibariyle çok geçirgen bölümlere sahip. Bu yüzden reklamda da, halkla ilişkilerde de, radyo, televizyon, işte sinema, evet tabii ki kesinlikle çok interdisipliner bir alan zaten.
Farklı disiplinlerle değil mi bir arada?
O yüzden kesinlikle çok yönlü bir spektruma yayılıyor. Daha sonrasındaki iş imkanları ve ya da benim gibi akademiye devam ediyorsak aslında araştırma yaptığımız alanlar çok çok genişliyor ve çok büyük fırsat yaratıyor ve aynı zamanda günlük pratikler içinde ben bölümümüzün kıymetli olduğunu düşünüyorum medya okuryazarlığı konusunda mesela.
Hı hı. Tabii ki. Şunu da merak ediyorum. Siz tabii öğrencilik bittikten sonra akademik yola karar vermişsiniz ama buna biraz staj döneminde mi karar verdiniz yoksa yine akademik hayat hep hayalinizde olan bir yön müydü? Nasıl karar verdiniz? Nasıl şekillendirdiniz o süreci?
Ben aslında lisanstayken akademide devam edeceğimi hiç düşünmüyordum ama daha sonra işte bir takım temel dersleri aldıktan sonra daha derin, daha teorik böyle daha katmanlı dersleri gördükten sonra yapmaktan çok zevk aldığımı, yazmaktan, okumaktan ve hatta da bunları birileriyle paylaşmaktan çok keyif aldığımı fark edip daha sonra başkaları tarafından ya aslında sen böyle bir şey deneyebilirsin sözü tekrar kafama girdi ve gerçekten de bu yöne bir şekilde itildiğimi hissettim.
Hı hı, hı hı. Çalışmak istediniz.
Daha sonra burada yine yüksek lisansıma başladım.
Aslında bir taraftan da öğrencilik devam ediyor, öyle değil mi?
Şimdi de evet, evet. Ya bir bakıma zaten hayat boyu öğrencilik gibi.
Tabii çok önemli muhakkak. Aslında hocam önemli konulardan biri, evet işte bölüm seçiyor, meslek seçiyor adaylar, üniversitede seçiyor. Burada eğitimde kalite çok önemli ve bunun için de bazı çalışmalar yapıyorsunuz.
Hı hı.
Önemli bir akreditasyon aldınız hocam.
Evet.
Hemen paylaşalım mı adaylarla?
Hı hı. Tabii ki geçen senelerde biz YÖK tarafından verilen akreditasyonu 5 yıllığına üniversite olarak aldık. O fakültelerden biri de bizdik. Fakat biz İletişim Araştırmaları Derneği'nin Akreditasyon Kurulu tarafından verilen İLEDAK akreditasyonunu 5 yıllığına almış bulunuyoruz.
Evet.
Bir akreditasyon hikmeti kendinden menkul bir şey değildir aslında. Siz onunla birlikte kendinizi nasıl güncelliyorsunuz? Asıl önemli olan budur.
Tabii. Evet.
Dolayısıyla da akreditasyon kuruluşunun yönlendirmeleriyle biz de yapabildiğimiz, eksik bıraktığımız şeyleri tamamlama fırsatı bulduk ve bu bizim için bir yandan zorlu bir süreçti ama bir yandan da kendimizi görebilmeyi ve değerlendirilme sonucunda da kazanımlarımız olabileceğini, özellikle eğitim öğretimdeki hedefler konusunda güncellemeleri nasıl yapabileceğimizi görmüş olduk. Dolayısıyla da kuşkusuz akreditasyon süreciyle birlikte güncellediğimiz sürece öğrencilerimizin görüşleriyle birlikte karar verdik tabii ki. Bir program değişikliği yapmıştık. Dolayısıyla da o program değişikliğini aday öğrencilerimiz bakacak olurlarsa daha çok uygulamalı dersler olduğunu görecekler. Bu açıdan da bize çok şey kattığını sürecin söyleyebilirim.
Lütfen o konuyu da incelesinler, araştırsınlar. Önemli konulardan bir tanesi. Ve öğrencimiz sevgili Beyza, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sevgili izleyiciler, sevgili Beyza Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Çift Anadal öğrencisi aynı zamanda. Şimdi bunu da konuşalım tabii. Çift anadal öğrencisi olmak hiç kolay değil elbette. Ama ilk olarak tabii radyo, televizyon ve sinema bölümünü nasıl tercih ettiniz? Sizin tercih döneminiz nasıl geçti? Biraz bilgiler alalım.
Aslında çift anadal yapmamla da çok ilgili başladı süreç. Ben sosyal medya üzerinden bir video görmüştüm ve videodaki kişi İletişim Fakültesi ve Hukuk Fakültesi arasında çift anadal yapmaktaydı. Allah Allah dedim, bu mümkün mü? Yani evet, ilk defa gördüğüm ve duyduğum bir şeydi.
İki bölümü aynı anda okumak. Evet.
Bu beni çok heyecanlandırdı. Bu da aslında beşeri bilimler arasında geçiş yapmak, interdisipliner bir eğitim almak, ya bunların hepsi çok heyecan vericiydi o sırada ve Bunun üzerine ben aslında girip yönetmelikleri okumaya başladım Başkent Üniversitesi'nin. Hocamın kendileri araştırsın lafına çok uygun bir biçimde ve çift anadal yönergesini okudum.
Ama çok önemli tabii ki.
Baktım oldukça kolay. Oldukça kolay, tabii ki şartları var, tabii ki gereklilikleri var ama evet.
Tabii ki isteyene kolay değil mi hocam?
Evet.
<laughs>
Ve ben üniversitenin özgürleştirici bir alan olması gerektiğine inananlardanım. Şimdi çift anadal yapmak istiyorum, buyur özgürsün. Ben halkla ilişkilerden de ders seçmek istiyorum, buyur özgürsün. İşte
Evet, hocamın dediği seçmeli ders havuzu değil mi? Evet.
evet, evet. O havuz ders sisteminde gördükten sonra ben dedim tek bir bölümle sınırlı da değilim aslında burada. Ben ne istersem onu okurum. Yani üniversite okumak istemek varsa bir kişinin içinde aslında o noktada çok uygun bir yer, çünkü ne isterseniz okuyabilirsiniz. Ve okul bu noktada da şey görevi görür yani. Aslında bir ışık tutma görevi görür. Çünkü okumak isteyen gayet tabii evinde de okuyabilir. Ama bu şekilde farklı disiplinlerin ya da farklı disiplinlerden mentorlarla birlikte okuma yapmak, bu şekilde öğreniyor olmak aslında muhteşem bir olasılıktı ve benim aslında Ankara'da görmeyi beklemediğim bir olasılıktı.
Olmak, evet.
O yüzden o gün için çok heyecan vericiydi.
Ay ne güzel, ne güzel, ne güzel bir örnek hocam. Adaylar için ilham olacaktır diye düşünüyorum. Kendinizin araştırması, o yola girmeniz ve tabii ki istemek başarmanın yarısı diye düşünüyorum ben de. Gerçekten çok önemli. Şimdi nasıl geçiyor öğrencilik diye soracağım. Mezuniyete de az kalmış, öyle değil mi? Her iki bölüm için de herhalde mezuniyet yakın.
Evet. Evet, her iki bölüm için de mezuniyet oldukça yakın. Buna bağlı stres ve kaygı başlamış durumda. Ama bu noktada kaygıyı azaltan bir şey var. O da şu: ben okulumun ve bölümümün görünürlüğünü fark ettiğim bir dönemdeyim. Çünkü staj teklifleri açısından, işte iş teklifleri açısından ya da işte yüksek lisans denemelerinde kabul görüp göremeyeceğimi tespit etmeye çalıştığım görüşmelerde aslında fark ediyorum ki birçok adayın da önündeyim. Çünkü başkenti gerçekten herkes tanıyor bir yandan ve iletişim fakültemizde görünür. Özellikle devlet kurumlarında da oldukça da yeni Cumhurbaşkanlığından bir staj teklifi aldım ve bu zaten kendi başına dediğim gibi evet ya ve görünürlüğün kanıtı.
Bir deneyim. Tabii ki.
Bence bir adayın çok ilgisini çekecek bir konu bu. Çünkü ben adayken tabii ki bir de üniversiteden sonrası var, ne olacak diyordum. O noktada da bu görünürlüğü fark etmek benim açımdan aslında oldukça etkileyici oldu.
Evet.
Öğrencilik sürecinin nasıl geçtiğiyle ilgili de zaten şunu söyleyebilirim. Biraz önce de beyan ettiğim gibi özgürce geçti öncelikle. Yani benim istediğim gibi geçti bir yandan da. Ve öğrenmenin hani kaidesi de budur diye düşünüyorum. Öğrendiğim yıllardı. Çift anadaldan dolayı çakışmalar yaşandı, teknik problemler, idari sorunlar, fakat çözülmesi hiçbir zaman 5 dakikadan uzun sürmedi.
Muhakkak, muhakkak.
Velev ki sürseydi, yani bunu bırakmayı bile düşünebilirdim. Herkes için bu mümkün. Çünkü engeller, sorunlar, iletişimde gürültü deriz hatta. Yani bu tarz problemlerin olmayışı da sürecin akışının çok akışkan oluşu diyelim, oldukça keyifliydi.
Tabii ki o sorunlar olacak, problemleri çözeceğiz ki, değil mi? Hocam aslında çok önemli bir süreç gerçekten. Evet, stajlar biraz karar verilmesine belki kolaylaştırılıyor, belki işte mezunumuz da az önce ifade etti, o hayaller de çok önemli. Mezuniyet sonrası iş imkanlarını biraz konuşalım isterim ben. Çünkü hem adayların hem de ailelerin tabii ki hocam sıklıkla sorduğu soru bu.
Hı hı.
Neler söylersiniz hocam?
Ya Beyza da Aleyna da aslında ne kadar öğrenci merkezli olduğumuzu söyledi. Biz aslında mezun arkadaşlarla sürekli bir iletişim halinde olmaya çalışıyoruz ve sürekli onlara erişerek aslında nerelerde çalıştıklarını ya da işte işi değiştirip değiştirmedikleri fikri, yani şeyi, o pratiği sürekli güncellemeye çalışıyoruz.
O iletişim hiç kopmuyor değil mi hocam? Evet.
Mezun otomasyonumuz var. Bütün üniversite çapında her bölüm içinde bu geçerli. Sadece radyo, televizyon, sinema için değil. Ben mezun otomasyonuna baktığım zaman aslında iletişim alanında iş bulmanın gerçekten o kadar kolay olmadığını görebiliyorum. Fakat şöyle bir şey de var. Mezunlarımız özellikle sinema alanında çalışmak isterlerse yapım şirketlerinde rahatlıkla staj buluyorlar ve gittikleri staj yerlerinde de yeni teklifler almaya yatkın olduklarını görüyorum. Benimki de biraz belki de Beyza'nınkinin tersinden bir gözlem. Çağrılıyorlar, tekrar hani çalışmak için çağrılıyorlar, iş teklifi alıyorlar.
İş teklifi alıyorlar muhakkak.
Yani devlet kuruluşlarında TRT'de çalışan mezunlarımız olduğunu duymak bizi gururlandırıyor. Biliyorsunuz Türkiye'de özelleştirme sonrası radyo, televizyon hizmeti çok yaygınlaştı ve burada kalmayıp memleketine dönen arkadaşların oradaki yerel televizyonlarda iş bulduklarını görüyoruz mesela. Bir parça galiba işi yaratabilmek de, onun izini sürebilmek de önemli.
Muhakkak, muhakkak.
Yani gerçekten alanın dijitalleşmesiyle birlikte eğer siz diğer niteliklere de sahip olabiliyorsanız eskisi gibi olmadığını söyleyebilirim. İşsizlik oranlarının, yani mezun olduktan sonra iş bulamıyoruz şikayetlenmesi belki iletişim fakülteleri için Daha önceki yıllarda bir tür pelesenk olabilirdi dile ama artık öyle olmadığını gözlemliyoruz. Çünkü dijitalleşmeyle dijital okuryazar arkadaşların hemen hemen o üç eksenli sektörde rahatlıkla iş bulabildiklerini görmek, yurt dışında iş bulabildiklerini, Erasmus'ta staja gidebildiklerini görmek bizi çok memnun ediyor.
O süreci çok iyi değerlendirmek, kendisini iyi geliştirmek, hem kültürel anlamda hem değil mi hocam sahip olacağı mesleği anlamında o çok önemli bir süreç gerçekten.
Hı hı.
Bunu yapabilen için de çok kolay bir süreç olacak.
Bir de Özgür, siz de birebir burada yaşıyorsunuz.
Tabii ki.
Televizyonda da, radyoda da, sinemada da mesleki gereklilikler o kadar hızlı değişiyor ki ona ayak uydurabilmek için hem aslında fakültelerin, iletişim fakültelerinin esnek bir yapı kazanması gerekiyor.
Vardır. Tabii ki.
Hem de öğrencilerin bu farkındalıkta olması gerekiyor. Bunu kazandırmaya çalışıyoruz açıkçası.
Ki ayak uydursunlar. Evet. Sevgili Beyza, ileriye dönük eminim planlar, projeler vardır şimdiden. Ama kampüs yaşamını da özleyeceksin diye düşünüyorum. Neler söylemek istersin son olarak? Son mesajlarını da alalım.
Evet, özellikle aday öğrencilere kampüs yaşamı ile ilgili söyleyeceğim, yani benim en güzel deneyimlerimin olduğu yer kütüphaneden bahsetmek isterim. Yani kütüphanemizin büyüklüğü, kapsamı, bunların hepsinin bilgisine ulaşabilirler ama bunun dışında hem eğitim demek, yani üniversite hayatı demek sadece dersten ibaret değildir. Kütüphanenin sinerjisi de dahil olmak üzere, yani oradaki o ortam da dahil olmak üzere aslında fiziki şartlarında da çalışma odaları veya işte toplantı odalarının bulunması, bunların hepsi bana aslında sanki yüksek lisanstaymış gibi çalışma tadını yaşatan yerlerdi.
Muhakkak.
Ve üniversite okumanın da aslında biraz da esprisi bu diye düşünüyorum. Gelecek noktasında da aslında akademisyen olmak üzere.
Öyle mi?
Evet, ben de o şekilde gelmiştim Başkent Üniversitesi'ne.
Ne güzel.
Umarız.
Değil mi hocam?
Umarız, evet,
Çok, çok isterim.
<laughs> Şimdiden başarılar diliyoruz biz de.
<laughs> ben de çok isterim. Çok teşekkür ediyorum.
Bu hayallerinizin peşinden koşmaya devam edin. Bunlar çok güzel tabii ki istekler, hayaller ve mezunumuzun da son mesajını almak isterim ben. Tabii radyo, televizyon ve sinema hocamın da aslında altını çizdiği gibi gerçekten sözel puanla tercih yapacak adaylar için çok ön planda bir bölüm. Neler söylemek istersiniz? Son mesaj ne olur üniversite adaylarına?
Bence sinemayı, yaratıcılığı, kendini ifade etmeyi ve bununla birlikte evet elbette herkes kameraya ilgili oluyor ama kamerayı doğrulttuğumuz yerden ziyade neden doğrulttuğumuzu bilmek gibi, filmin iç gerçekliğiyle birlikte dış gerçekliğine hakim olmak gibi böyle ilgileri olan herkes için bence çok etkileyici bir bölüm. Bu yüzden bununla ilgilenen herkes bence okuyabilir.
Eminim eğitimlerle hocam destekleniyor bu özellikler ama ne olur hocam son mesaj adaylara, neleri vurgulamak, neleri ön plana çıkartmak istersiniz?
Hı hı. Açık söylemek gerekirse artık üniversite genellikle adayların hep bir meslek edinmek üzere geldikleri bir yer oluyor. Ama şunu asla gözden kaçırmamak lazım. Siz eğer gerçekten istediğiniz bir alanda eğitim alıyorsanız, o alanın yaratıcı gizliliğini kullanabiliyorsanız zaten o alanda var kalıyorsunuz. Yani bu dolayısıyla aslında Aleyna'nın yaratıcılığı vurgulama sebebi sadece RTS öğrencileri için değil, aslında bu çağın insanın o oluşa katılabilmesi ve onu büyük oranda aslında kendi hayatına da katabilmesi için gerekli bir ön koşul yaratıcılık neredeyse.
Gerekliliği değil mi hocam? Tabii. Evet.
Aslında az önce söylediğim gibi iletişim fakültelerinin revaçta olmasının sebebi de biraz artık kullanıcıların da kendilerinin bir tür yani yaratıcı bir metin yaratabilme potansiyelini gösterebilecekleri mecraların olması ve bunun çeşitliliği. Bunu kullanabilecek öğrenci adaylarımızı biz bekliyoruz bölümümüze hevesle, iştahla.
Ne güzel. Biz de çok teşekkür ediyoruz. Bu kıymetli bilgileri hocam paylaştınız. Tecrübelerinizi paylaştınız. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Evet sevgili izleyiciler, Doğru Seçim programımızın bugün de sonuna geldik. İletişim Fakültesi bünyesinde yer alan Radyo, Televizyon ve Sinema bölümünü bugün daha yakından tanıdık değerli konuklarımızdan. Merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını aldık. Yarın yine aynı saatte farklı bölümler, farklı mesleklerle yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşçakalın.